Merhaba arkadaşlar, ben Ufuk Şen. Nasılsınız? Biliyorsunuz render analiz, render kritik derslerimizi ilk defa Türkiye'de biz başlatmıştık. Daha sonra bu furya ile beraber diğer arkadaşlarımız, diğer kanallarımızda bunun devamını farklı şekillerde getirmeye çalıştılar. Ben de uzun zamandır render kritik dersi yapmıyordum. Bugün arkadaşlarımızın göndermiş olduğu dört beş tane dersle beraber bunları yapmayı düşünüyoruz. Bakalım Lumion'da alınmış bir render arkadaşlar. Burada arkadaşlar şöyle bir durum söz konusu. Genelde renderların hepsinde olan bir durum. Bununla ilgili ben daha önce derslerde anlattım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlarımıza sorduğumuzda buradaki eleştiri yaptığımız arkadaşlarımız yanlış anlamasın. Bunlar belki izlemiş olabilirler. Normalde bir arkadaşı eleştiri yaptığımızda iki türlü gelişim gösteren arkadaş tipi vardır arkadaşlar. Şimdi şöyle söyleyeyim ben size. Burası çok önemli bir konu. İki tane e, insan düşünün. Bir tanesi hatalarını söylediğinde küsen, darılan ve kırılan ve programdan soğuyan. Bir tanesi de hatalarımı söyle diyen kişiler. Yani hatalarım nerede, ben nerede hata yaptım diyen kişiler arkadaşlar. Bunlar çok önemli konu. Bakın biz e, geçmişten bu yana ister spor, ister bir program, ister farklı bir şey. Ben bir spora başladığımda hocam benim hatam nerede? Tekniğimde nerede yanlış var? Nerede hata yapıyorum? Bunları bana bir hele anlat ya. Bana bir anlat, şunları bir söyle, bunları bir söyle de ben bir kendimi bir doğrultayım. Tekniğim nerede yanlış, değil mi? Yani bunu bir söylemek gerekiyor. Bunu bir sormak gerekiyor. Ama diğer taraftan siz insanların hatalarını, eksiklerini söylediğinizde işte o diğer kısım vardır ya, o diğer kısım o hatalardan küserek uzaklaşır. Kırılır, uzaklaşır. Ee, işte hatamı söylediler, işte üzüldü, kırıldı, utandı elin içinde. Öyle bir şey söz konusu değil arkadaşlar. Mümkün olduğunca hatalarınızı size dışarıdan görmeniz, yani sizin içerinden bu hatayı görmeniz çok zor. Siz belki kaliteli render aldığınızı düşünüyorsunuz ama çalışmaya bakıldığı zaman birçok eksik nokta olabilir arkadaşlar. O yüzden biz ne zaman dediğimiz gibi YouTube adresimizde anlatmış olduğumuz derslerde kaliteli modelleme, kaliteli model, bakın kaliteli modelleme ile kaliteli modeli ayırıyorum ben. Şimdi kaliteli modelleme sizin yaptığınız modelleme. Bu nedir? Bunun bir teknik altyapısı vardır. Kendin sıfırdan A'dan Z'ye her şeyi modelleyecek yapıya geldiğinde temiz bir şekilde, ölçekli bir şekilde, gerçeğe uygun bir şekilde modellediğinde o kaliteli modellemedir. Kaliteli model nedir? Senin hazır indirmiş olduğun kaliteli modellerin senin modelinle uyuşması. Senin modelin eğer kaliteli ise, indirmiş olduğun model de kalitesizse arada bu uyum farkı olur. Ve render motorları bunu affetmez. Hani bir laf vardır ya, trafik affetmez diye. Aslında render motoru bunu affetmez. Siz buraya onu koyduğunuz anda, buradaki insan karakteri gibi, şuradaki karakterden bahsediyorum. O orada kendini direkt olarak gösterir arkadaşlar. Bu render'da çok fazla kalite sorunu var mı? Çok fazla kalite sorunu yok. Ama bakıldığı zaman kaldırımdaki bu taşların dikey olarak görünmesi, kaldırım detaylarının direkt olarak göze çarpması, Ön planda olan bir şey. Arkadaşlar şunu söylemek istiyorum ben size. Dış mekanda çevresel etkiler çok önemlidir. Dış mekan renderında siz peyzajla beraber dış mekan etkilerini binaya bağdaştırıp orada bir çerçeve oluşturmadığınız sürece kaliteli render almanız zor. Bakın buradaki ağaçların işte arka tarafı kapatmak için ağaçların çok fazla doldurulması gibi bazı teknik e, kısımların yapılması gibi e, durumlar bu durumu etkiliyor arkadaşlar. Şimdi burada kalite bakımından kalite sorununda bazı gölgelerin ambient occlusion gibi değerlerin çok fazla olduğunu görebiliyoruz. Ambient occlusion neydi? A O denilen bir olay. Burada bak kenar çizgilerinin, kenar birleşim noktalarının düşen gölgenin orada siyahlık oluşturması, birleşim sırasında gölge oluşturması gibi değerlerin çok fazla verilmesi ve genel anlamda bunun çok fazla olması, bakın kolon diplerine bakın, bir e, rengin yanında bir de siyahlık etkisi veriyor. Bakın şuradaki, görüyor musunuz? Bakın burada daha çok belirgin. Bakın şurada çok çok belirgin. Bu belirginlik aslında renklerin yanına gelen gölgenin çok fazla olmasını, hafif karaltılı bir e, görsel çıkmasına neden oluyor. Bu görseldeki durum aslında o. Yani kaldırım detayları, çevre detayları ve buradaki ambient A O dediğimiz kısmın e, çok fazla verilmesi. Bunun zaten ayarları Lumion'da mevcut arkadaşlar. Bir de şöyle bir durum söz konusu. Bakın bu açı gerçekten güzel bir açı olmuş. Ee, tabii açılar etrafında, yani almış olduğunuz cephelerin açıları etrafında bazı cepheler gerçekten kendini gösterebiliyor. Hem tasarım olarak hem de görselleştirme açısından her cephedeki ambiyans birbirini tutmayabilir. Bu normal bir durum. Ama yine aynı durum bakın burada da belirli. Hep aynı ayarlar kullanıldığı için Lumion kullanıyorsanız şöyle bir durum söz konusu arkadaşlar. Lumion'la ilgili zaten çeşitli sitelerde çeşitli efektler mevcut. O efektleri çalışma sahnenizde deneyerek mesela kaç tane sahne oluşturdun? beş tane. beş tane efekt buldun. Hepsini ayrı ayrı efektleri yükleyerek oradaki etkileri yan yana koyarak görebilirsiniz arkadaşlar. Çok basit. Veya internetten bir gününüzü ayarlayın. Hatta birkaç saatinizi ayarlayın. Orada birkaç tane efekt indirerek efektlerin sahnenizdeki, çalışmalarınızdaki etkilerini gözden geçirin. Çünkü efektler içerisinde bu ayarlar, bu dediğimiz tip ayarlar, kalite ayarları, ince gölge ayarları yapıldığı için sizin sahnenize uyum olasılığı fazla. Zaten Lumion'da efekt tabanlı çalıştığı için bakın bu cephede çok güzel görünüyor. Işığın vurması, bak burada direkt olarak vurması, karanlık yerlere boşluk bırakması, bakın görüyor musunuz? Ne kadar karanlık ve köşeler çok kalın görünüyor. Böyle lekeli görünüyor. Yani leke leke görünüyor. O leke leke görünmesi e, şeyi etkiliyor aslında. Normal bir insan bunu baktığını göre, göremeyebilir ama biz onu görebilecek düzeydeyiz. Bakın buralarda da siyahlıklar var, görüyor musunuz arkadaşlar? Çok fazla gölgelerdeki ve ambient occlusion'daki o değerlerin fazla olması burada hafif bir pürüzlülüğe neden olmuş. O pürüzlük de aslında biraz böyle sahneyi, renkleri yakmış. O yakma etkisi aslında kaliteyi etkiliyor arkadaşlar. Netliği etkiliyor. Çünkü siz daha çok net almaya çalışırken aslında netlikten uzaklaşıyorsunuz bu şekilde. Ama Lumion'da ben efektlerin denenmesine denenmesini e, isterim. Çünkü şöyle bir durum söz konusu. Tabii ekran kartı yeterli ise ekran kartında e, bazı efektlerde çok fazla ayar e, ayarlar yüksek kaliteye, high ve ultra kaliteye çekildiği için bazı ekran kartlarında problem e, çıkartabilir. Biliyorsunuz Lumion'da yüksek performanslı bir ekran kartı istiyor arkadaşlar. İkinci bölümümüze geldiğimizde buradaki Erkut Seccat isimli bir arkadaşımızın çalışması. Ee, bu neymiş? İsmi Sedir Villaları demiş. Hmm. Bu gerçekte yapıldı mı bu villalar bilmiyorum arkadaşlar. Burada sanırım Enscape kullanılmış arkadaşlar. Bakın e, burada aslında kaplama hataları var. E, kaplama hataları çok fazla. E, buradaki şu kaplama kullanılmış ama şuradaki kaplamanın bu, bu şekilde bu yüzeyde kullanılması iyi olmamış. Şuradaki birleşim noktasının pah yapılması veya buraya bir çıta gibi bir şey atılması detayı daha güzel yapacaktır arkadaşlar. üç boyutta detay, detay, detay arkadaşlar. Detay olmadığı sürece üç boyuttan verim almanız çok zor. Burada buraya bir pah noktası atılması, buraya bir çıta atılması, çıtanın altına farklı bir ahşap döşenmesi veya ahşapın yatay bir şekilde döşenmesi buradaki ambiyansı ve duruşu inanılmaz değiştirecek arkadaşlar. Ve ağaçların tek tip olması. Bakın tek tip. Yani bizim köydeki bahçeye baktığımda bile hiç tek tip ağaç yok. Yani buradaki e, Enscape'de bile ağaç çeşitliliği çok fazlayken böyle asker gibi tek tip kullanılmak zaten doğaya ve doğallığa aykırı arkadaşlar yani. Öyle söyleyeyim ben size. Yani ve kaplamalarda bir karmaşa var. Bakın burada bir e, tuğla kaplaması, burada bir tuğla kaplaması, burada taş deseni, tekrar tuğla, taş deseni ve burada hep bir karmaşa söz konusu aslında. Bu eğer e, yapılacak bir villaysa ve bu e, kaplamalar ve tasarım üzerindeki dokular e, birileri tarafından seçildiyse bence yanlış bir seçim olmuş. Onu söylemek isterim ben. Buraya baktığımızda yine aynı kaplama ve dokular var. Enscape'de şöyle bir durum söz konusu. Eğer Enscape'yi kullanıyorsanız Enscape'in kütüphanesi zaten çok fazla zengin arkadaşlar. Bir de çalışmayı bu kadar boş bırakmayın. Madem Enscape kullanılıyor, bu çalışmayı doldurun. E burada ağaçlar varken ağaç yapraklarının olmaması veya burada kir olmaması İmkansız. Yani böyle bir ağaç varsa mutlaka ağaç yaprağı da vardır burada. Öyle söyleyeyim ben size. Yani şimdi ağaç yaprağı olmadan bu kadar temiz ve e, görünmez. Yani şimdi gerçekçilik bakımından siz gerçek hayattaki olayları burada yaparsanız e, oradaki net bir görüntüyü alırsınız. Tabii buraya yaprağı doldurun demiyorum. Yani en az köşe ve kenar noktalarında biraz yaprak ve kir olması e, doğallık oluşturacaktır arkadaşlar burada. Ha, bir de Enscape kullanıyorsanız eğer, Enscape'de zaten bir ton malzeme var. O malzemeleri kullanmaktan çekinmeyin. Çünkü fazla bir yükü yok. Proxy olduğu için hangi ekran kartı olursa olsun çok verimli çalışıyor yani. Buraya bakıldığı zaman e, bakın şurada da bir e, kısım var. Burada tabii çim dokulu taş desen kullanıldığı için aradaki çimlere e, çimlerin yukarı doğru kalkması, üç boyutlu hale getirilmesi burada değişik bir hava katmış. Bu da olmamış diye düşünüyorum ben. Kaplamalar şurada da küçük kalmış. Genel anlamda biraz tasarıma da çalışmak gerekiyor. Tasarım çok sade ve e, boş kalmış arkadaşlar. Can Durgun. Can Durgun'un çalışması bakıyoruz. Sanırım yine Enscape e, bakıldığı zaman şöyle bakalım bir çalışmaya. Bu çalışmada arkadaşlar e, ışık eksikliği var. Kamera açısındaki hata var. Kaplamalardaki yansıma ve parlama hataları var. E, çalışmanın boş olması var. Sunum sırasında eğer böyle bir sunum yapılıyorsa gerçekten hani bu free sunumsa zaten e, yine hatalı. Öyle söyleyeyim. Dışarıda bir bu bahçe sınırının çizilmesi, e, burada tabii çim dokusu, ağaç dokusu veya farklı bir peyzaj dokusu olması, biraz daha detaylandırılması gerekiyor. Bakın burada yine e, kaplamalardaki hatalar görebiliyoruz. Yansımanın hafiften olması. Burada belki atanmamış halı kaplaması, beyaz duruyor çünkü. Başka bakıldığı zaman yani kaplamalarda ve canlılıkta da bir problem var. Yani kalitede bir problem var. E, Enscape'in ayarlarındaki belki kalite ayarlarıyla ilgili bazı problemler olabilir. Onu ayarında görmek gerekiyor. Sarımtırak bir ışık mevcut. Gün batımı gibi. Burada kaplamalarda bakın bunlar. Yani üç D Warehouse'da inanılmaz kütüphane var arkadaşlar. Bakın şöyle söyleyeyim ben. Bunu ben defalarca çok kez verdim. Halde vermeye devam ediyorum. Benim siteme girdiğinde, girdiğinizde üç D Warehouse yazdığınızda arkadaşlar, bakın üç D Warehouse yazıyorum. Bakın ne çıkıyor? üç D Warehouse'dan dosya indirme linkleri ve dikkat edilecek hususlar. Bakın bin sekiz yüz seksen iki kişi bakmış. Site daha revizyon olmadan önce bu beş bin kişiye kadar bakılmıştı bu. Devamını oku diyelim. Şunu kapatalım. Bakın arkadaşlar buraya aşağı geldiğinizde arkadaşlar burada inanılmaz modeller var. İç mekan modelleri, söve tavan, perde modelleri, duvar panelleri, ev dekorasyon. Yani neler neler var. Aşağı doğru inseniz zaten mouse'la on beş dakikada aşağı inemezsiniz. Yani öyle söyleyeyim ben size. Yani bütün linkleri burada biz aldık ve koyduk. Şimdi buraya nereden geleceğim? E, model kullanırken modellerin kalitesi render'ın kalitesini etkiler. Şimdi şöyle bir şey göstereceğim bununla ilgili arkadaşlar. D beş render'dan bir şey göstermek istiyorum.
Şimdi model neden kaliteli? Bakın canlı örneğini birebir görelim arkadaşlar. Model neden önemli? Şuradaki e, sahneyi açalım. D beş Render der ki kardeşim ben D beş Render'ı size ücretsiz veriyorum ama içindeki malzemeleri ücretli veriyorum der. Kaplamaları ücretli veriyorum der. Neden? Bakın çok ince bir ayrıntı var arkadaşlar burada. Kaliteli model demek, kaliteli render demek. Kaliteli kaplama demek, gerçekçi görüntü demek. Bakın bu D beşin kendi örnek sahnesi. Kendi malzemeleri. Bakın kendi malzemeleri. Görüyor musunuz? Render almadanki hali bile gerçekten kaliteli duruyor. Neden? E, kaplamalar kaliteli. Modeller kaliteli. E neden sen mesela burada şu kısımda, şu çalışmada ismi neydi arkadaşın? Can. Eğer Can burada kaliteli modeller kullansaydı, bir de öyle render alsaydı inanılmaz burada yüzde elli fark oluşurdu. Biraz da kaplamaların kalitesine, dokuların kalitesine dikkat etseydi e, bir yüzde yirmi, yüzde otuz oradan fark edecekti. E, geri kalan kısımda zaten Enscape'in kendi ayarları, ışık ayarları. E, onlar yaptıktan sonra geriye zaten çok mükemmel bir sonuç çıkacak arkadaşlar. Kaliteli kaplama çok önemli. Bakın burada D beş içerisinde siz render aldığınızda, bu sahnede render aldığınızda inanılmaz sonuçlar alırsınız. Bakın burada adamlar detaylar almışlar. Bakın buradan bir detay. Buradan bir detay. Bakın buradan, bakın kaplamaya yaklaştığımız zaman bile, modele yaklaştığımız zaman bile kaplamanın kalitesi belirgin derecede çok güzel görünüyor yani. Baya baya güzel görünüyor. Neden? Ya model kaliteli zaten. Modelin kaliteli olması bana zaten bir sıfır gol getiriyor. E, kaliteli kaplama kullanıyorum iki sıfır. Işığımı kaliteli kullanıyorum üç sıfır. Işığı kaliteli kullanmak ne demek? Bakın ne yapmış adamlar. Şimdi şöyle bir normal sahneye döneyim. Şimdi Enscape'de de aynı, D beşte de aynı, Twinmotion'da da aynı, V-Ray'de de aynı, Corona Render'da da aynı. Hepsinde aynı. Ne yapmış? Bakın buralara ışıklar eklemiş. Dışarıya bir tane E H R eklemiş. Dışarıdan bir tane ışık geliyor. Burada emissive light'ları eklemiş, kullanmış. Bakın burada bir tane ışık eklemiş. Buradan bu ışık geliyor, hesaplama geliyor. Bak bura boş olmasına rağmen buraya bu ışık eklemiş. Niye? Buradaki ışığın bile şuradaki ortamın karanlık kalmamasını engelleyici bir etkisi olduğu için arkadaşlar. Bunlar çok önemli konular. Bunlara eğer çok güzel bir şekilde değinirseniz, detaylı çizim yaparsanız, üşengeçlik yapmazsanız ortaya çok güzel sonuçlar ortaya çıkar arkadaşlar. Üşengeçlik konusunda ne demek istemiştim ben? Kaliteli model demiştim. Bakın arkadaki paneli görüyor musunuz? Bakın arkadaşlar panel ne kadar detaylı çizilmiş. Panel soft ve yumuşak bir şekilde detaylı olarak çizilmiş. Bakın arkadaşlar buradaki şu ahşap e, paneli görüyorsunuz. Bakın tavandaki kısım komple detaylı bir şekilde çizilerek bura e, güzel bir sonuca doğru götürülmüş. Yani kaliteli model, bakın bunu unutmayın. Bunu her zaman söylüyorum ben. Kaliteli model eşittir kaliteli görselleştirme.
Kaliteli ışık ve kaliteli kaplama ise gerçekçi görselleştirme. Çok önemli bir konu bunlar arkadaşlar. Siz buradan render aldığınızda zaten bu render'a bastığımda Ultra H D bir görüntü ortaya çıkıyor. Bu çok önemli bir konu. Ben bunu D beşten örnek verdim. Neden? Çünkü D beş diyor ki kardeşim diyor bak diyor ben sana diyor ücretsiz render motorunu verdim diyor. Ama sen bu kütüphaneye geldiğin zaman diyor buradan diyor modelleri kullanacağın zaman diyor ben diyor bunları diyor sana diyor ücretsiz, ücretli veririm diyor. Çünkü diyor niye? Çünkü modellerin kaliteli olmasının render'a olan kalitesini bildikleri için, kaplamanın kalitesinin render'a olan kalitesini bildikleri için bunlar çok önemli konu arkadaşlar. Üstüne basa basa defalarca söylüyorum ben. Kaliteli model, kaliteli kaplama, kaliteli ışık, yerleşim, kaliteli modelleme bunlar sizin gerçekçi sonuca, gerçekçi ve kaliteli sonuca gitmeniz için gerekli olan konular. Ama şöyle bir durum söz konusu. Özetlersek sona geldik. Bu arada YouTube adresimizdeki videoları da beğenip izlerseniz ve kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Çok faydalı bilgiler vermeye devam ediyorum. Yine her zaman söylediğim gibi bu kanalda faydadan başka bir şey göremezsiniz arkadaşlar. En azından bu faydaya göre bir beğeni, bir katıl butonundan bize katılma, bir yorum yazmanız ve kendi bağlı bulunduğunuz platformlarda bu videoları yayınlamanız bize çok mutluluk verir. En azından şu sandalyeye oturup şurada kayıt yaptığımız emeğe değer diye düşünüyorum. Çünkü bizim gibi eğitim veren e, yerler çok az. Yani bir beş parmağın beşini geçmez arkadaşlar. Türkiye'de bunu yapanlar. O yüzden çok önemli olduğunu ben düşündüğüm için sizin de bizlere bir en azından ufak bir katkıda bulunmanız için en az bir beğen butonuna basıp yorum yazmanız YouTube'da algoritmanın bizi yukarı doğru çekip ilk sıralara almasına neden olacaktır arkadaşlar. İşin özet kısmına geldiğimizde kalite bazlı çalışma prensibinde kısa vadede kısa sonuçlar, kısa sonuçlara, kısa vadeli kısa sonuçlara odaklanırsanız hayal kırıklığına uğrarsınız. Uzun vadeli, uzun kaliteli sonuçlara odaklanmanız gerekiyor. Nedir bu? Sen bir sahneyi yapıyorsan bunu iki saatte, üç saatte sunmak değil, bunu bir haftaya yayıp, iki üç haftaya yayıp, iki üç hafta çerçevesinde kaliteli ve gerçekçi sonuç için teker teker uğraşman gerekiyor arkadaşlar. Bu önemli bir konu. Bu dersimiz bu kadar. Diğer derslerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiler, saygılar.